Hoş geldiniz. Yeni bir parça çizeceğiz bu videoda. Hemen başlayalım. Ön düzlemden 160 çapında bir daire çizelim. Orta noktalarından böyle çizelim. Buralara çizgiler çiziyorum. Bunları şimdi ölçülendireceğiz. 20 olacak. Şimdi ucunda bir tane daire var. Bu dairenin çapı da 16. Şimdi bunları şöyle uçlarından birleştirelim. Ve hepsini şöyle keselim. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra unsurlardan 11 kadar. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi sıra bunun ortasına bir çizim açmak. Bir tanesinin çapı 80, bir diğerinin çapı 70.
70'e 80 dedim. Şimdi arkadaşlar unsurlardan gene 28 kadar yükseltelim. Evet, böyle gözüküyor. Şimdi buraya bir tane çizim açtım gene. Alt ve üst çizgileri orijinden geçirip şimdi buraya çizgiler çekiyorum. Evet. Bunun açılarını arkadaşlar her birisi 45 derece olacak. Evet. Şimdi sıra şöyle iki tane daire çizmek. Bir tanesi 14, bir diğeri de 7. 14'lük olandan şöyle çizgileri aşağı indireyim. İç tarafını budadım. Bunu Buradan katılaştıralım. 24 kalınlığı olacak. Dairesel çoğaltma değil. Yönü ortasını seçtim. Unsurlarda da çoğaltmak istediğim objeyi seçtim. Ve 4 dedim. Bu şekilde yapmış oldum. Şimdi şunun içine bir tane çizim açacağız. Tam şuraya kadar olacak. Çapını da şöyle 70 şeklinde. Kalınlığı 15. Şimdi bunu tekrardan deleceğiz ortasından. 30 çizimden çıkalım. Buradan bir tane daire çizelim. 30 demiştim. Az önce küçük bir karışıklık oldu. Unsurlardan böyle boydan boya bunu keselim. Şuraya da bir tane radyüs vereceğiz. 1 şeklinde. Evet, parçamızı bu şekilde çizmiş olduk. Ön yüzünde şöyle lacivert olduk. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.